Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir haberle sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi güncelleme geldi. Güncellemeyi sizlerle birlikte şöyle bir göz atacağız. Daha sonrasında da muhteşem bir yükseltmeler yapacağız arkadaşlar. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Açıklamayı bıraktım. Ayrıca videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi güncelleme geldi. Neler yükseltmesi var, neler geldi, onlar hakkında bir bakış yapacağız. Tabii ki ben sadece kendi köyüm için değerlendireceğim arkadaşlar. Normalde bütün savunmalarım fulldü. Onun dışında sürekli duvarları bas abi, duvarları bas abi diyordunuz. Duvarlar basılmıyordu. Şimdi güncelleme ile birlikte bütün duvarlar tamamlanıyor. Gördüğünüz gibi şu mouse'la gösterdiğim taraftaki duvarlar eksikti. Bunları şimdi yükseltme fırsatı verdi Supercell. Bunları da yükselteceğiz. İlk olarak baktığımızda şuradan bir inşaatçılarımıza bakalım. 5 tane Tesla gelmiş, 4 tane ordu kampı gelmiş, 8 tane de okçu kulesi gelmiş arkadaşlar. 100 tane de duvar yükseltmesi var. Ganimetimizin hepsi boşa gidiyordu. Bunun dışında klan kalemizde de ganimet birikiyordu. Bunları keşke şöyle alıp bir depo gibi, stok gibi bir yer olsaydı oraya koysaydık. Şu an gani gani ganimetimiz vardı ama hepsi boşa gitti. Madalyalarımız da var. Güzel yükseltmeler yapacağız. Merak etmeyin. Laboratuvara bakalım. Şimdi laboratuvarda gelen yükseltmeleri söyleyeyim. Dev yükseltmesi geldi. Pekka yükseltmesi geldi. Onun dışında ne gelmişti? Okçu ve barbar yoktu galiba. Öyle hatırlıyorum. Bunların ikisi bende çünkü düşük seviyedeydi. Pekka geldi, dev geldi. Onun dışındakileri açıkçası tam bilmiyorum. Klonlama vardı zaten. Onun da yükseltmesi yok. Kuşatmalar da tamam. Kahramanlara herhangi bir yükseltme gelmedi arkadaşlar. Okçu Barbara da gelmiş olabilir. Tam emin değilim. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi kahramanlarımızda herhangi bir güncelleme yok dediğimiz gibi. Şuradan bir etkinliklere bakalım. Etkinlikler neler? Şampiyon Kral Kahraman görünümü geldi arkadaşlar. 5 gün 19 saat süresi var. Kostümün görüntüsü çok güzel fakat birazcık pahalı. Şu şekilde sol tarafta gördüğünüz gibi kılıcı alevli bir şekilde. Yanında çıkan küçük barbarlar da anladığım kadarıyla alevli kılıç görünümünde olacak ama tam emin değilim. 90 lira bir fiyat biçilmiş. Ben şu an almayacağım. Tabii ki almak isteyenlere saygı duyarım. Çok güzel görüntüsü var. Kimileri de şöyle düşünüyor. 2 tane altın bilet alırım. Bu da mantıklı bir seçenek. Sizlerin tercihi. Şimdi etkinliğe gelelim. Etkinlikteki diğer şeyleri söyleyelim. Yeni süper birlikler geldi demiş. 2 tane süper birlik geldi arkadaşlar. Birisi süper dal kavuk, birisi de süper Valkyrie. Bunların yeşil taş hediyesi var. Duvar yükseltmesi ve iksiri var. Bunlar iksir derken nasıl diyelim?
Altın madeni hızlandırıcısı yani. Cadılar Bayramı'nın kutlu olsun demiş. 19 gün 19 saat. Burada bir şey göremiyorum. 4x yıldız bonusu mükemmel. Bunu çok güzel değerlendirin. Efsane ganimet alacaksınız. Daha sonrasında da fıçı dolu eğlence diye bir şey gelmiş. Bu da 6 gün 19 saat sonra başlayacak. Şimdi şuradan bir deneme yapabiliyor muyuz? Ona bakalım. Girelim bir. Süper Minyon ve Süper Walker. Şuradan deneyelim. Süper Minyon'u. Görüntüsü güzel. Şu sol taraftaki kart görüntüsü bayağı güzelmiş. Uzak, menzili uzaklaştı diye biliyorum. Şöyle bırakalım. Evet, bayağı bir uzaktan bomba atıyor ve hasar da bayağı güzel. Bayağı iş yapar yani bu. Şuradan şöyle bir gönderelim bakalım neler yapacak. Arkadan gönderdikçe daha da uzaktan atıyor ve şu alev görüntüsü gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Öfke atmayalım, bir hava savunması ne kadar vuracak? Okçular az vuruyor bakın. Hava savunması ne kadar vuracak ona bakalım bir de. Hava savunması da çok fazla vurmuyor yani. Hem tank şeklinde olmuş hem de fazla vuruyor. Vallahi güzel. Şimdi öfkeleri bastık, hava savunmalarını mahvetti. Şurada bir şifa kullanalım. Şurayı bir donduralım. Belediye binasını alabilecekler mi? Şuraya da bir şifa atalım. Belediye binası da insin arkadaşlar. İkinci dondurmaya gerek kalmadı vallahi. Köyü üçlediler geçtiler. Bayağı güçlü görüntüsü var ya. Tabi savunmalar da maksimum değil, fazla da değil ama denemeye göre güzel. Şuraya da bir dondurma büyüsü atalım. Kraliçeyi de donduralım. O da bir seviyeydi. Bir özelliklerini okuyacağım. Merak ettim gerçekten. Çünkü bayağı bir hasar veriyorlar. Tanklıyorlar bir de. Ölmediler. Şöyle bir yakından bakalım görüntüsü nasıl. Görüntüsü de bayağı hoş valla. Eve dön dedik. Şimdi Süper Minyon o kadar büyük ki güdümlü hava mayınlarından kaçamıyor. Ama buna rağmen güvenli bir mesafeden düşman savunmalarını avlayacak kadar zeki. İşte tam da bu yüzden kocaman bir alnı var demiş. Şuradan basalım. Özellikleri de bu şekilde. Saniye başına hasar. Kaç yer kaplıyormuş? 12 yer kaplıyor. Hareket hızı 16. Güzel. Vallahi kullanılır bu ya. Süper birlikler güzel oldu. Cehennem Ejderhası güzel demiştik ama Cehennem Ejderhası'nın biraz modası geçti. Süper Minyon ve Süper Walker'dan sonra. Bir de Valkyrie'yi deneyelim. Bu da öldüğünde öfke büyüsü atıyordu. Öyle biliyorum. Şimdi geriye çektik. Şuradan gönderelim bütün Valkyrie'leri. Şöyle gönderdim. Öfke büyüsü vermemiş bakın. Şimdi bir tane Valkyrie öldüğünde bak öldüğü an öfke büyüsü devreye giriyor. Şöyle bir yakından bakalım görüntüsü nasılmış. Görüntüsü de güzel. Oyun bayağı gelişmeye başladı ya, onu söyleyeyim. Öldüğünde bakın direkt öfke büyüsü devreye giriyor ama daha demin kullandığımız süper minyonla şu an Valkyrie arasındaki farkı görebilirsiniz. Şuradan gönderdik. Saçma sapan dolaştılar ettiler.
Hiçbir şey yapamadılar yani. Güçlü eyvallah. Ona bir şey demiyorum. Bayağı bir Valkyrie'miz de yaşıyor burada. Ama kara birliği olduğu için saçma sapan yerlere gidebiliyor. Bunun da bilgisi olsun arkadaşlar. Öfke büyüsüyle birlikte güçlenmesi gayet güzel olmuş. Ama sanki süper, yani ben açıkçası Süper Valkyrie daha iyi diyordum Süper Minyon'dansa. Fakat şu anki görüntüye göre sanki Süper Minyon daha güçlü gözüküyor. Sizlerin yorumu neler arkadaşlar? Bunu da belirtirseniz çok memnun olurum. Dondurma büyüsünü hadi kullanalım kullanalım. Şurada kullanalım. Ölüyorlar, öfke geliyor ama pek bir şey yapamadılar ya. Ya tamam, iki tane de öfke büyümüz eksikti, onun da önemi var. Onu da unutmayalım bir yandan ama sanki benim kendi fikrim Süper Minyon daha iyi iş yapıyor gibi geldi. Tam emin değilim. Herkesin kendi fikri tabii ki. Onun dışında burada göstereceğimiz bir şey yok. Şunun bilgisini vereyim. Çok güzel bir detay geldi. Normalde köyünüze saldırdıklarında kahramanlarınız öldüğünde yeni saldırı yapacağınızda mesela kahramanların kalkmasını bekliyordunuz. Şu an öyle bir durum yok arkadaşlar. Öldükleri an siz saldırı yaparken geri hemen doğuyorlar. Böyle güzel bir şey daha geldiler. İnşaatçı üstüne bir şey gelmedi. Onun dışında unutmuş etmiş olduğum bir şey varsa onu da yorumlarda yazabilirseniz sevinirim. Şimdi geldik kendi köyümüzde neler yapacağız. Belediye binasına bir gelelim. Ben buraya yatırımımı yapmıştım arkadaşlar. Güncelleme gelir diye her şeyi yavaş yavaş beklettim. Yani bunu da sizlere video olarak sunmak için geleceğe yatırım olsun diye beklettim. Ayrıca madalya olarak da 606 tane madalyam var. Bütün çekişlerimiz de halihazırda var. Bunları şimdi güzelce kullanacağız. Gelen güncellemeye göre gizli Tesla, ordu kampı, okçu kulesi var. En mantıklısı ne? Tabii ki de ordu kampı. Şimdi şuradan bir ordu kampımızın bir tanesini yükseltelim. İksirimizin bir kısmı gitti. 2 milyon kaldı. Klan Kalesi'nde bir sürü ganimetimiz var. Bunu buradan çekebiliriz. Şimdi kara iksirle yine basabileceğimiz bir şey yok. Kahraman yükseltmesi olmuyor. Okçunun bir seviyesi yükseliyordu. Bir günü kalmış. Daha sonrasında olmadı. Kara iksirle yükseltmemiz varsa onu yaparız. Yoksa da kara iksir çöpe gitmeye devam edecek. Şuradan en azından şöyle yapalım. Birlik yükseltelim. Şu süper minyonu beğendim. Bunu kullanmaya başlayalım. 60.000 kara iksir. Tamamdır. Onun dışında mesela bu basılıyor mu? Basılmıyor. 7 gün bekleme süresi devam ediyormuş. Ona baktım. Şimdi ikinci olarak altınımızı da harcamamız gerekiyor arkadaşlar. Bütün ordu kamplarını da tamamlamamız lazım. Şimdi gizli Tesla'nın ganimeti daha fazlaymış. Şuradan bir gizli Tesla'yı da yükseltelim. Bunlara kitap harcamıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi altınımız bayağı bir var. Altın rünü kullanmak istiyorum ya da iksir rünü de kullanmak istiyorum. Şöyle yapalım. Şuradaki ganimeti çeksek duvar basabiliriz. Evet. Burada bir problem yok.
Şuradan bir tane iksirle duvar yükseltelim. Bir tane altınla duvar yükseltelim. 1 milyon 850'ye 2 milyon kaldı. Şimdi şuradan duvar yüzüğümüzü de kullanalım arkadaşlar. Şuradan biraz daha duvar yükseltelim. Bunlar da birikmişti zaten. Bir tane daha basıyorum. Tamam. Şimdi inşaat çekicimizi neye kullanacağız? Ordu kampına kullanacağım. Şuradaki ordu kampını hemen çekiçle bitiriyorum. Daha sonrasında şimdi buradaki ordu kampımızı da kitapla bitiriyorum. Bunu da bitirdik. İki tane ordu kampı tamam. Geriye kalan iki tane ordu kampını da bitirmemiz lazım. Bu arada ordu kamplarının görüntüsü de değişmiş. Çok bir farkı yok açıkçası. Şöyle biraz daha dörtgen şeklinde ortayı yapmışlar gördüğünüz gibi. Şuralar tam belirgin değil. Bunlar daha belirgin. Bunu yanlış aldık. Şöyle kenara basıp geriye çekilelim. Şimdi normalde arkadaşlar ben altın ve iksir ürününü kullanmam. Çünkü depoyu iyice sıfırlamam lazım. Fakat sizlerle birlikte videodayız. Bunun hatırına buradan ben kullanacağım. Hem altın ürününü kullanacağım. Normalde dediğim gibi kullanmazdım. Videonun hatırına kullanıyorum. Şuradan altın ürününü kullanalım. Bir de gelelim iksir ürününü kullanalım. Bunları doldurduk. Hemen ikişer tane daha inşaatçımızı dolduralım. Bir tanesiyle ordu kampı basıyorum. 16 gün. Her şeyin kitabı var. Bunu da kullanalım. Bu da videonun hatırına kullanılan bir şey. Normalde belki bekletebilirdim. Ama ordu kampları önemli. Zaten ilerleyen zamanlarda tekrar bunları biriktiririz. Altınımız doldu. Tekrardan bir gizli Tesla basalım. Gayet güzel. Altını da iksiri de harcadık. Şimdi ne yapacağız ona bakıyorum. Bir tane ordu kampımız kaldı. Bunu da basmamız gerekiyor. Bunu da artık ganimet kasıp doldurabiliriz. Şuradan bir bakalım. Yani videonun hatırına biraz daha abartıp dedim. Şuradan madalyaya gelip iksir toplasam mı dedim. Ama yani arkadaşlar gerçekten yazık olur. Çünkü şu an 4x bonusu da var. Şuradan göstereyim. Hazinemiz boşaldı. Şurada gördüğünüz gibi 4x şeyimiz var. Aa, şunları toplayalım. Buradaki ödüller toplanmıyordu. Buradan da bir şey 3-5 bir şey çıkar mı? Aslında daha demin şeyi basmadan alsaymışız keşke bunları. Belki duvar basardık. Sonrasında tamamlardık vallahi. Neyse. Olacağı varmış ya. Gözümüzden kaçtı. Problem değil. Şuraları da topluyorum. Güzel. Bütün ganimeti topladık. 5 milyon iksir olduk. 4 milyon 500 de altın olduk. Şimdi nasıl yapabiliriz? Saldırı yapacağız artık. Buradaki 4x yıldız bonusundan da ganimet gelecek depomuza. Ondan sonra tekrar bir yükseltme yaparız arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir tane saldırı atalım diyorum. 295'e yükseldi bakın. Ama nasıl yükseldi? Şimdi şuradan şöyle yapacağım. Bir tane bebek ejder alacağım. Hatta bebek ejder almayalım. Şuradan bir tane süper minyon alalım.
Fazla neler var? Balonun bir tanesini silelim. Şuradaki duvar kırıcılardan da silsek yer yetiyor mu? Şöyle yapsak yeter. Tamamdır. <clears throat> Bunun dakikası varmış. Şöyle taşlayalım, bitirelim. Kaç eksik yerimiz kaldı? Bir tane kaldı. Oraya da bir tane okçu alalım hadi hemen. Şuradan da yükseltmesini yapalım. Bebek ejderi iptal ettik. Şimdi yeni ordu düzenimi hemen şekillendirmem lazım. 235'lik orduya göre düzenliyorum. Şuradan ne basabiliriz? Süper minyon basıp duvar kırıcı basalım. Bir tane de okçu basalım. Bunu da kaydedelim. Yeni asker kapasitemiz arttı çünkü. Güzel oldu. Şimdi eksik bir şey kaldı mı? Eksik bir şey yok. Şuradan bir efsane ligi saldırısı yapalım sizlerle birlikte. Bakalım neler yapacağız. Rakibimiz henüz yükseltmeleri yapmamıştır inşallah diye umuyorum. Belediye binası dış noktaya yakın. Şuradaki tekli cehennem kulesini alabilir miyiz? Bu problem. Burada da çok savunma var ya. Biz şöyle alttan saldıralım, garanti olsun. Kraliçe yürüyüşüyle başlıyorum. Balonumuzu bıraktık. Hemen arkasına şifacıları gönderdim. Duvar kırıcılarımız hazırda bekliyor. Şimdi şuradan içeri sokmak mantıklı mı? Sanki değil. Kenara kaysın, kenarlardan yürütelim daha güzel olur. Sağ tarafa doğru yönelecek gibi ama soldaki iksir deposuna da kayabilir. Korkuttu, bekleyelim. Tamam, buraya geldi. Şuradan duvar kırıcılarımızı bırakalım. Duvarı bir patlatalım. Çok güzel. Kraliçemiz de kayıyor. Güzel ilerliyoruz şu an için. Şimdi şuradan barbar kral bırakıyorum. Bir iki tane yeti gönderdim. Atıcıları da şuradan avlayalım. Hemen bir zıplatma büyüsü atalım mı? Şuradan mı içeri girsinler? Şuraya atalım ya. Buradan sokalım. Bir öfke büyüsü atıyorum. İkinci zıplatmayı da şuraya atıyorum arkadaşlar. Koruyucuyu da gönderelim. Kraliçemiz ilerliyor. Şimdi nereyi donduralım? Bekleyelim biraz da. Acele etmeyelim. Acele işe şeytan karışır. Klan kalesinden şuraya bir zehir. Şurayı da bir donduralım. Koruyucunun özelliğini hala basmadım. Kraliyet şampiyonu da duruyor. Onu da şuradan kenardan göndereyim. Bir tane öfke büyüsü attım. Koruyucuyu hala bekletiyorum. Koruyucu da pardon, kraliyet şampiyonu da içeri girdi. Sonrasında bastım. Şimdi Barbar Kral'ın özelliğini bir basalım arkadaşlar. Şurayı da bir donduralım. Hem belediye binası aktif hale gelmesin diyecektim. Sadece kaya saçarı dondurabildik. Kraliçemiz ilerliyor. Şuradaki dal kavuk yani sürekli bizi oyaladı. Kraliyet şampiyonun özelliğini basınca belediye binasını alırız. Orada bir problem yok. Şunu basalım. Belediye binasını aldık. Şimdi süper minyonumuzu da şuradan gönderip bir bakalım neler yapacak. Bir tane de önden balon yolladım. Bir okçu, bir tane de büyücü bıraktım. İki yıldızımızı aldık. Sıkıntı yok. Aslında güzel girmiştik ama şurada çok askerimiz öldü ya. Süper minyonu izleyelim birazcık. Vallahi güzel ya. Bayağı hasar veriyor ama dal kavukları ne yapacak? Ona bakalım. Tek at lan.
Yok, tek atmadı. Hepsini ayrı ayrı vuruyor. Alana vuramıyor. Dal kavuklar öldürebilecek mi? Bayağı bir dal kavuk var. Birazcık yavaş ateş ediyor ama olsun. Süper minyon güzel gözüküyor. %65'te savaşımızı tamamladık. Buradan bir bonus alabilseydik çok güzel olurdu. Ama bonusumuzu alamadık. Yükseltmelerimiz bu kadar olacak arkadaşlar. 4 tane inşaatçım boşta şu an için. Bir an önce ganimet kasıp hızlı bir şekilde köyümü maksimum hale getirmek için savunmalarımı yükselteceğim. Güncelleme hakkında elimden geldiğince bilgileri verdim. Sizlerle birlikte çok güzel yükseltmeler yaptık. Neredeyse ordu kamplarımız bitti. Bir tane ordu kampı kaldı. Şimdiki hedefimiz bir ordu kampını bitirip sonrasında eksik kalan 3 tane Tesla'yı da tamamlamak. Bunlar bitince zaten sadece 8 tane okçu kulemiz kalıyor. Onları da artık yavaş yavaş tamamlarız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.